Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalından sizlere sesleniyorum. Bu yazımızda giden sevgiliyi geri getirme büyüsü üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi giden sevgiliyi geri getirmek zor iştir. Bunun için ciddi bir aşk büyüsü yapmak gerekir. Medyum Dolunay hocamız bu konuda yaptığı deneyimlerle ve çalışmalarla herkese doğrudan hitap etmektedir. Sizler için Medyum Dolunay hocamızın yapacağı ve yapmış olduğu büyülerden bahsetmek isteriz. Sarımsak büyüsü, aşk ritüeli, giden sevgiliyi geri getirme büyüsü ve farklı büyüler konusunda ihtiyacınıza yönelik karşınıza çıkan pek çok şeyi Medyum Dolunay hocamızla rahat rahat yapabilirsiniz. Giden sevgiliyi geri getirme büyüsü için sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattımızı arayarak her bir detaya kolaylıkla ve rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken birkaç tıklama işlemi olacaktır. Kendinize bu noktada hızlı bir şekilde dokunabilir ve aklınızdaki bütün büyüleri hemen halledebilirsiniz. Dinlendirici ve ruhunuzu böyle ön plana çıkartan, sizi sakinleştiren önemli bir ritüel sunacak olan Medyum Dolunay hocamız e, büyüler konusunda sizlere gerekli desteği sağlayacaktır. Giden sevgiliyi geri getirme büyüsü herkes için aranan büyüdür. E, papaz büyüsü olarak da kullanılabilir. Farklı büyüler de kullanılabilir. Sabun büyüsü veya resimle geri getirme büyüsü de kullanılabilir. Bu büyülerin hepsini Dolunay hocamızın ihtiyaçlarına ve kendi ihtiyaçlarınıza göre organize edebilirsiniz. Hemen sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattımızı arayarak Dolunay hocamıza rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar.